Birçoğumuz yılanların nasıl süründüğünü merak ederiz. Bu ilginç soruya çeşitli anketlerde çok değişik cevaplar verilmiştir. Bazıları yılanların çok kaygan vücudu sayesinde ilerleyip hareket ettiğini söylerken, bazıları da yılanların görünmez bir ayağının olduğuna inanırlar. Yılanların önceden ayakları olup olmadığı ve nasıl evrimleştiği hakkında farklı görüşler var. Bir görüşe göre, yılanlar sürüngenlerden evrimleşmiş ve ayaklarını kaybetmiş hayvanlardır. Bu görüşe göre, yılanların ataları olan sürüngenlerin ayakları vardı. Ancak zamanla yılanların yaşadığı ortama uyum sağlamak için ayakları geriledi ve kayboldu. Bu süreç milyonlarca yıl sürdü ve yılanların anatomisi, fizyolojisi ve davranışı değişti. Bu görüşe göre, yılanların evrimi bilimsel olarak kanıtlanmış bir gerçektir. Diğer bir görüşe göre, yılanların ayakları olup olmadığı veya nasıl evrimleştiği bilimsel olarak değil, dini olarak açıklanabilir. Bu görüşe göre de, yılanlar cennette yaşayan ve konuşabilen hayvanlardı. Ancak Allah'ın emrine karşı gelerek Adem ve Havva'yı kandırdıkları için cezalandırıldılar. Allah onların ayaklarını alarak ve onları yerde sürünmeye mahkum etti. Bu görüşe göre, yılanların evrimi değil, değişimi vardır. Bu iki görüş arasında farklılıklar ve çelişkiler olduğunu görebilirsiniz. Hangi görüşe inanacağınız size kalmış. Yılanlar, vücutlarının altında bulunan pullarını kullanarak sürünürler. Bu pullar, yılanın hareket etmesine yardımcı olmak için kaslarla birlikte çalışır. Yılanlar, sürünürken farklı yöntemler kullanabilirler. Mesela bazıları şunlardır. Düz sürünme. Bu yöntemde yılan, vücudunu düz bir şekilde tutar ve pullarını zemine bastırarak ileri doğru kayar. Bu yöntem, düz ve pürüzsüz zeminlerde etkili olur. S şeklinde sürünme. Bu yöntemde yılan, vücudunu S harfine benzer bir şekilde kıvrak ve kaslarını kullanarak zikzaklar çizer. Bu yöntem, kumlu veya çakıllı zeminlerde etkilidir. Konsantrik sürünme. Bu yöntemde yılan, vücudunun bir kısmını sabit tutar ve diğer kısmını ileri doğru uzatır. Sonra sabit tuttuğu kısmını da uzattığı kısma yaklaştırır. Bu şekilde yılan, kendini ileri doğru iter. Bu yöntem, dar ve kaygan zeminlerde etkilidir. Yanal dalgalanma. Bu yöntemde yılan, vücudunu yana doğru dalgalanır ve zemindeki çıkıntılara veya bitkilere tutunarak ilerler. Bu yöntem, engebeli veya bitkili zeminlerde etkilidir.